Selamünaleyküm değerli dostlarım. Gazifishing.com'dan herkese sevgiler, selamlar olsun. Ben Gazi Özata. Bugün 29 Kasım 2021. Sezonun ortasına geldik. Yani sezon hatta bitti, bitecek ama ne yazık ki istediğimiz seviyede bir avcılık yapamadık. Özellikle de ben surfcasting, kurşun arkası balık avı disiplini avlandığım için benim için sezon çok ama çok büyük bir hayal kırıklığı oldu. Değerli dostlarım, şimdi bugün sizlere geçen yıl yapmış olduğum, geçen yıl deneme fırsatı bulduğum, çok ama çok güzel avlar yaptığım, çok hoşuma giden bir iğne kullanımından bahsedeceğim. Bunu kendim yaptım. Daha doğrusu Uzak Doğu'da, özellikle de Uzak Doğu'da, Japonya'da bu single tekli iğneler çok kullanılıyor biliyorsunuz. Gerek jiglerde gerekse maket balıklarda da çok kullanılıyor. Ben işte bunlardan esinlenerek kendi yapmış olduğum kaşıklarda geçen yıl bunu denedim. Birçok av yaptım, çok güzel balıklar aldım, çok güzel sonuçlar aldım. Ve bu sene deneyemedim ama şu an işte çıkamıyoruz balığa. Lodosun da etkisi var, balık da yok. Ama dedim ben bunu sizlerle paylaşayım. Yapmak isteyenler yapar. Ve işinize yararsa da ne mutlu bana. Şimdi şöyle göstereyim, ben burada bir adet pakette var. Single tekli Fudo'nun iğnesi. Bundan yapacağım. Bunun kaşıkta kullanımını göstereceğim. Ve videonun bir köşesine de geçen yıl yaptığım şeylerden, avlardan birkaç fotoğraf kullanacağım. İğnenin yapımına geçiyoruz değerli dostlarım. Henüz kanala abone olmadıysanız abone olabilir. İçeriklerim hoşunuza gidiyorsa beğeni butonunu kullanıp aynı zamanda da yorum yapabilirsiniz. Gelin bakalım tekli iğneyi nasıl yapıyorum, nasıl bir görüntü ortaya çıkıyor hep birlikte görelim. Değerli dostlarım, elimde bir adet 8,5 santim kaşık equalizer ve arkasında şöyle görmüş olduğunuz üzere burada bir tane iki iğneli modifiye mevcut. Single tekli iğneden kendi yapmış oldum. Şimdi gelin bu iğneleri nasıl yaptım, nasıl bu hale getirdim onu sizlere göstereyim. Evet değerli dostlarım, şimdi Barracuda bu iğneyle başlayacağım. Lacivert iğneyle. Şu pala başındaki ince sacı alıyorum. İkinci iğneden de alıyorum. Bunu bir penseyle de yapabilirsiniz. Hatta böyle yere bastırarak da yapabilirsiniz. Bende şöyle bir alet var. Tel bükme aleti. Ama siz şöyle bir ince karga burnu bularak yuvarlak ağızlı buna da yapabilirsiniz. Bakın değerli dostlar, tuttum. Geriye doğru çevirdim. Zaten şu hale geldi hemen anında. Ve Bu sefer tam terse doğru biraz yapıyorum. Şöyle. Ve daha sonra bir pense yardımıyla burayı kapatıyorum. Tam kapanması için arkadaşlar bakın şu an açıklık var gördüğünüz üzere. Hafif dışa doğru açıyorum. Şöyle. Ve daha sonra biraz ileri doğru yapıyorum. Yine bir şeylik var, çıkıntı var ama bu sefer de geriye doğru çekerek 0'a 0 şöyle görmüş olduğunuz üzere kapattım. Oldukça da güzel oldu. İsterseniz iğne rahat çalışsın diye burayı biraz daha geniş yapabilirsiniz. Bu birinci iğne. Şimdi ikinci iğneye geldik. Aynı şekilde şöyle bir çember yaptık. Şimdi tam tersine ve penseyi alıp ona da aynı işlemi uyguluyorum. Ve iğnemiz hazır. İki tane iğne, single iğne hazırlandı. Paslanmaz çelik, tel. Zaten bu işlerle uğraşıyorsanız, hoşunuza gidiyorsa bu tarz şeyleri yapmak muhakkak bunlardan vardır. 1 milim kalınlığında 0,8 de olabilir. Bunları çinekop sarı kanatın açması mümkün değil. Bakın büyük balıklar için bir şey demiyorum ama çinekop sarı kanatın bunları açması mümkün değil. Yani bunlara bir şey yapamaz. Bakın arkadaşlar yine aynı şekilde bu sefer daha büyük bir çember yapıyorum. Bakın şöyle. Bunu yaptım. Bir yan keski yardımıyla kesebilirsiniz. Tabii ben bu işleri çok yaptığım için profesyonel aletler kullanıyorum. Bakın şurada bir kesik yaptım. Bunu da buraya birleştireceğim. Tabii bakın şurada halka yeri, yani bir zincir halkası gibi oldu. Bunu normalde diyebilirsiniz ya balık bunu açar, şey yapar ama yok arkadaşlar. Çinekop sarı kanatın bunu açmaya şeyi, büyük balık binerse bir şey diyemem ama çinekop sarı kanatın bunu açabilmesi mümkün değil. Bu arayı iyice açacağım şu şekilde. İki tane iğnemi bunun içine koyacağım. Bakın birini bu şekilde koyuyorum. Birini de tam tersi yönde koyacağım. Bakın bir iğne bu şekilde duruyor. Diğer iğne tam tersi olacak şekilde. Bakın şöyle. Ve daha sonra bunu yine iki tane yardımcı alet sayesinde kapatıyorum. Karga burnu olur, pense olur, herhangi bir şey olur.
Bunu bir balığın, yani bizim dediğim gibi çinekop ve sarı kanadın açması mümkün değil. Çünkü ben geçen sene çok balık aldım. Yani bir hayli hatırı sayılır sayıda bunlarla balık aldım arkadaşlar. Bunu açması mümkün değil. Açamıyor. Açması mümkün değil. Ama dediğim gibi böyle bir kilo üzeri balık falan gelirse zaten bu iğneleri de açar şey olarak. Ama çinekop sarıkanat için bu iğneleri kullanabilirsiniz. Şimdi burada zaten önceden yapmış olduğum bir uygulama var. Şimdi şurada da bir kaşık var. Buna split halkaya takarak kullanabiliyorsunuz. Şöyle. İğneler de çok keskin. Evet. Bakın. İkide bir elim şeye çarpıyor. Şimdi bu buradayken ağzı kapalı gibi durabilir. Duruyor da ama suyun içerisine girdiği zaman bu böyle olmuyor arkadaşlar. Açılıyor. Yani çok güzel bir şekilde açılıyor. Ve şu hale geliyor bakın. Suyun içerisindeyken, aksiyon alırken şu hale geliyor. Çok güzel yüzüyor. Tabii bunda balık kaçırma şeyi de var. Yani bir üçlü iğne gibi değil. Ama yere düştüğü zaman bakın arkadaşlar, kaşık yerdeyken şöyle görüyorsunuz. Bunu kaldırdığınız zaman takılma riski bir hayli azalıyor. Avcılığı da bana kalırsa çok çok iyi. Çok güzel yüzüyor. Ama şu arayı iyice kapatın. Ben şu an mesela tam kapatmamışım bunu. Ama siz bu arayı kapatırsanız bir pense, işte bir karga burun, o tamamıyla sizin el işçiliğinize kalmış. Çok kullanışlı. Hatta bunu şöyle ki illa bu şekilde kullanmanıza gerek yok. Şöyle de yapabilirsiniz. Ben balığa şans vermek istiyorum. Tek iğneyle avlanacağım. Hem takılma riskini de azaltacağım diyorsanız arkadaşlar, bakın şurada çok küçük bir model yapmışım. Şöyle. Tek bunu da takıp küçük şeylerde, kaşıklarda avlanabilirsiniz. Keyfi yaparsınız. Tatlı suda kullanın, tuzlu suda kullanın, her yerde kullanın. Bakın size canavar gibi bir iğne. Yine çarptık, elimiz şeye çarptı. Şimdi videonun devamını arkadaşlar bu şekilde yakalamış olduğum balıkları göstereceğim. Fotoğraflarını paylaşacağım.
Tutar mısın? Kendin mi yapıyorsun?
Her şeyiyle bana ait.
Öyle. Veriliyor söylüyor. Artık
Malumunuz İstanbul'da gerçekten böyle çok hızlı bir balık şeyi yaşamıyoruz. Benim kanalım, hatta yaptığım meslek artık yani balıkçılık ama onun karşılığını ne yazık ki bulamıyoruz. Bu bir Gazi Fishing YouTube kanalı, balıkçılıkla ilgili bir kanal. Av videoları paylaşmak istiyorum, av yapmak istiyorum. Ava da gidiyorum çoğu zaman ama aksilikler bir türlü şey olmuyor. Gerçekten çok zor. Yani şu videoları çekmek, yani ofisteki videoları çekmek mesele değil de avda bir anı yakalamak, şey yapmak, gece karanlıkta şudur budur. Hakikaten yani bir işi düzgün yapmak istiyorsanız yapamıyorsunuz, olmuyor. Sürekli bu tarz, yani şu an bu yaptığım gibi paylaşımlar yapmak da böyle içime sinmiyor. Çünkü rahatsız oluyorum. Şöyle ki ya diyorum ki bu bir balıkçılık kanalı ama hep nasıl yapılır, nasıl edilir, hep böyle şeyler var. Uygulamasına geldiği zaman onu yapabileceğimiz şey zamanı yakalayamıyorum. Yani gerçekten yoğunluk, iş, güç, aile şudur budur olmuyor. Ve ciddi anlamda rahatsızlık duyuyorum. Psikolojik rahatsızlık duyuyorum. Çoğu arkadaşım bana diyor ki takma etme, çok takıyorsun, ediyorsun, işte şöyledir böyledir. Evet takıyorum. Taktığım için bu kanal bu kadar yani böyle kaliteli olduğunu düşünüyorum. Sizler beğeniyorsunuz, hoşunuza gidiyor. Sırf bu taktığım için bu şeyler böyle güzel oluyor, iyi oluyor. O yüzden takmadan da yapamıyorum. Kanalın devam etmesi, yani devam derken bu tarz videolardan başka şu an için yapabileceğim bir şey yok. Devamının gelmesini istiyorsanız ben çekerim ama dediğim gibi arada bir bazı arkadaşlar yazıyor işte balık kanalı içinde balık yok gibi şeyler geliyor, yorumlar geliyor. Bu benim bayağı bir şeyime gidiyor, zoruma gidiyor, takıyorum ne yazık ki. O yüzden siz eğer istiyorsanız ben bu tarz paylaşımları yapmaya devam edeceğim. Kendi yapmış olduğum uygulamalar, üçlü iğneler, tekli iğneler, kaşıklar, şunlar bunlar. Ama dediğim gibi bu sadece sizden gelecek şeylerle, geri dönüşlerle alakalı. Ve bir de değerli dostlarım şöyle ki bakın bu YouTube kanalı geçtiğimiz yıldan beri faal bir şekilde aktif. Yeterli şeyleri de sağladı. Yani hani YouTube bugün herkes, hemen hemen herkes para kazanması aktifleştiriyor, işte para kazanmaları açıyor. Ben açmadım ve uzun bir müddet de açmayı düşünmüyorum. Çünkü bilgi amaçlı olduğu için içerisindeki şeyler ve bunun da yani zırt pırt bir reklamla bölünmesi taraftarı değilim. Ama yarın bir gün böyle çok av yaparım, çok balıklar tutarım. O zaman aktif ederim, ona bir şey demiyorum. Ama yani dediğim gibi burada bir ticari kazanç da söz konusu değil. Yalnız bu videolarımın daha fazla insanlara ulaşması elbette hoşuma gider. Çünkü sonuçta bir emek veriyoruz, bir zaman ayırıyoruz. Ve bunun yapılabilmesi, yani farklı insanlara ulaşması da sizin yapacağınız beğeni ve yorumlarla doğal, direkt alakalı. Ben yıllarca arama motoru optimizasyonu, işte Google algoritmaları üzerine çalıştım.
Google referans mantığıyla çalışır. Yani bir videoya ne kadar çok beğeni ve yorum geliyorsa, yani sizlerin referansı, Google için en temel şey budur. Yani bu video iyidir, ben bunu diğer kullanıcılarla buluşturayım. Yani eğer bir video atıyorum 10.000 kişi izliyor, 50 kişi beğeniyorsa arkadaşlar, Google bunu pek algoritmasında, yani bu şeylerde popüler video arasında yer vermez. O yüzden yapmış olduğunuz bu beğenilerin çok ama çok önemli bir yeri var. Her videoda da bunu dile getirmek zoruma gidiyor. Vallahi zoruma gidiyor. Dilenci gibi ya, beğenin, lütfen beğenin, lütfen beğenir misiniz? Yani böyle diyorum ki Gazi sen ne yapıyorsun ya? Bu yani senin harcın değil, yapma bunu diyorum. Ve çoğu zaman da yapmıyorum. Sizlerden işte ricam, yani çoğu arkadaş çok güzel geri dönüşler yapıyorsunuz. Gerçekten çok hoşuma gidiyor. Ama ne yazık ki paylaşmış olduğum videodaki o normalde aslında umurumda değil. Yani ister 50 kişi beğensin, ister 100, ama dediğim gibi sonuçta bir emek var ve bu beğeniler farklı şeylere yol açıyor. Yani daha fazla insanlara ulaşmaya yol açıyor. Daha fazla kitleye ulaşıyorsunuz. Yarın bir gün bakarsınız işimiz gücümüz bozulur. Yani burası bir gelir kapısı olur bize, belli olmaz. O yüzden de arkadaşlar samimi olarak söylüyorum. Siz bilgiyi alıyorsunuz ama orada bir beğeni butonu kullanmak, bakın ben bu videoyu çekmek için yaklaşık 1,5-2 saat uğraştım. Sizin yapacağınız bir saniyelik bir olay. Yani ama çoğu arkadaş bunu yapmaktan çekiniyor. Neden çekiniyor anlamış değilim. Dostlarım, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.